Evet, abimiz güzel bir Arnavut çaparıyla güzel bir istavrit aldı. Balığın başlangıcını yaptı. Rastgele abicim.
Eyvallah.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar istavriti aldı.
50 gram.
Biz de şimdi abinin balığını çıkaralım. Benim kovaya atalım mı?
Atar.
Tamam, benim kovaya atalım şimdi. Balığımız burada.
Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, balığımız geldi. Kovamızı atalım şöyle. Evet, ilk balık ilk bereket. Abimizden güzel bir mezgit. Rastgele.
Burası dolarsa.
Evet, bakalım mezgit. Ay maşallah, yutmuş mezgit, turna mezgit. Yemli. Haydi bakalım rastgele. Bayağı da büyük mezgit var.
Çok mühim balıklar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba. Evet, uzun bir aradan sonra tekrar geldik. Şu an Körfez semalarındayız. Evet, dağlarda kar, oltada balıklar diyoruz. Bakalım birazdan neler yakalayacağız, neler yapacağız. Hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, bugün soğuk bir karlı havadan sonra oğlumla beraber şöyle bir can sıkıntısından istavriti çapar attık. Deneme yapıyoruz. Bakalım güzel şeyler yakalayacak mıyız? Ekipmanlarımızı getirdik önce. Öncelikle arkadaşlar şöyle bakalım nelerimiz var, nelerimiz yok. Turuncu çaparamız var. Turuncu çapalardan deneyebiliriz arkadaşlar. Şöyle yeşil çaparamız var. Sarı çaparamız var. Şöyle sarı çaparamız var. Bir de el yapımı Arnavut çapaları var arkadaşlar. Öncelikle şu sarı çaparayı denemek istiyorum. Tabi burada ekipman çok arkadaşlar. Bakmayın, burada misinalar var, kurşun halkası var, rapalalar var, mırmır takımı, mırmır takımı var arkadaşlar. Sonuç olarak kullanacağımız 60 gram veyahut da bir 50 gramlık kurşunlarımızı kullanabiliriz. Tekrardan 60 gram var. 75. Evet arkadaşlar, 60 gramlık bir kurşun kullanacağız. Şöyle turuncu da var gerçi. Evet. Şimdi kamışımız 3.90. Şöyle misinemizi açalım.
Evet. Bu çaparın ismi Çınar Çaparı'ymış arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Çınar Çaparı yazıyor. Özel el yapımı. Sarı ve limon karışımı. Hadi bakalım. Yavaş yavaş çaparımızı açalım arkadaşlar.
Koca denizde gel senin bu. Kolay kolay şey sıyrıldı gidersin çektik ya.
Şöyle. Önce bir 60'tan deneyelim. Akıntı durumuna bakalım arkadaşlar. Ondan sonrası evet, şu çift delikten geçiriyoruz kurşunumuzu. Bu şekilde. Hızlı sar biraz. Evet arkadaşlar, açalım bakalım. Güzel bir el yapımı çaparası bu. Yanımızda da ustalar var. Kırlangıca ve istavrit atan arkadaşlarımız var. Onlar da yeni gelmişler. Hava güzel dedik arkadaşlar. Şöyle dağlarda kar var. Dağlarda kar var gördüğünüz gibi. Çaparamızı açmaya devam ediyoruz. Bakalım bu renkte balık alabilecek miyiz? Şöyle gösterelim arkadaşlar. Sarı limon, kırmızı iğne. Karaça çaparası bu. Daha doğrusu. Belki karaça da gelir. Evet. Makinamızın fırdöndüsüne geçirdik. Kafasımızı kapatıyoruz. Evet arkadaşlar. Yavaş yavaş açalım bakalım. Evet. Kamışımızı açtık. Misnemiz 30'luk florokarbon. Şu an şöyle Evet arkadaşlar, çaparamızı açtık. Şöyle kurşunumuz elimizde. Çapara çok uzun, yani yaklaşık 3,5 metre civarı bir uzunlukta. Makine için elverişli. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Atışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle denizde göstereyim ben size. Şu an bu şekilde. Bolca midye, gümüşler geziniyor. Kumsal tabi, deniz güzel. Evet. Makinemizi açıyoruz. 60 gram kurşunla. Bayağı bir uzattık.
Tutamadıkların kesmeyesin ha.
Evet arkadaşlar.
Feyse yüklerken. Tutsan da onu koysan bari şimdi.
Evet. Oltamızı attık arkadaşlar. Bakalım bu sezon kar yağışından sonra istavrit var mı yok mu? Bir bakalım bir. İlk atışımızı yaptık. Biraz daha sert atacağız.
Atıyor.
At. Evet, oğlum da atış yapıyor. Oo, güzel. Oğlum da atmayı öğrendi. Evet arkadaşlar, yoğun kar sonrası bakalım denemeler yapıyoruz. Gerçekten istavrit var mı? Evet, çaparımız boş geldi. Tekrar atış yapacağız. Evet. Bayağı bir uzak atış oldu. Kurşunun dibe çökmesini bekliyoruz. Kamış 4 metre olduğu için. Evet, şöyle bir.
Aramaya devam ediyoruz arkadaşlar. Karaça falan da olur, fark etmez. Kafanı ört. Kar suyu düştüğü için denize balık biraz derinde. Olabildiği kadar uzatmaya çalışıyoruz. Uzaktan istavrit toparlayabilirsek çok iyi. Baba beraber arkadaşlar deneme yapıyoruz bakalım. İnşallah balık alırız. Evet, tekrar atışlar yapacağız. Denemelere devam ediyoruz. Selamünaleyküm arkadaşlar. Derince Harikalar sahiline geldik. Baba oğul beraber. Oğlumla beraber şu an görüyorsunuz 60'ar sahildeyiz. Oğlumla beraber çapara atıyoruz arkadaşlar. Can sıkıntısı. Evet. Şöyle yeşil simli çapara 60 gram kurşun. İki tane daha abimiz var burada. Deniyoruz bakalım. Daha yeni geldik. Atışlara bakacağız. Atacağız şöyle bakalım bir. Bakalım inşallah balık alırız. Balık bayağı bir derinde. Evet arkadaşlar, oltamızı attık. Bekliyoruz şurada. Önünde yüzen.
Baba.
Küçük bir karabatak var. Tamam. Şöyle aramaya devam edelim bakalım. Balık alabilecek miyiz? Burada da kumsal temizleyen traktörümüz var. Nasip aramaya devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, atalım bakalım tekrardan. Evet, bayağı bir ileri attık. Güzel bir atış oldu. Evet arkadaşlar, ilk balığı bir abimiz aldı. Evet, kar yağışından sonra gelen balık. Biz de şimdi nasibimizi aramaya devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Baba, atsam sana takarım.
At at sen at. Gökhan dayına doğru at.
Şeylerim çarpışmasın havada. Kamışlar.
Evet arkadaşlar. Balık bayağı derinde. Sonra yoklamaya devam ediyoruz.
Ahmet bekle ben atayım. Evet arkadaşlar. Güneş batmaya yakın. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ateşimizi yapıyoruz şimdi. 50 gram kurşun. Bayağı bir ileri vurduk.
Bakalım bunlara yapalım mı? Bu büyük yapıyor, bu da yeni.
Yeşil Arnavut çapara. Bakalım. Denemelere devam edeceğiz.
Az önce bir tane aldım, koptu. Hay maşallah, hay maşallah. Evet, yavaş.
Nasıl kapanır? Oo abi. Abi rastgele. Abim iki tane çekti. Hay mübarek be. Rastgele abi. Balık dipte arkadaşlar.
Gözüne gir. Gözüne yakala.
O da sen atamazsın abi. Evet arkadaşlar. Aramaya devam ediyoruz.